Neslihan.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Hı. Dişler.
Diş, sen dişlerini değil dudaklarını fırçalıyorsun sanki.
Dişleri fırçalıyorum. Oraya da geliyor.
Oraya da mı geliyor?
Hı hı.
He, diş macununa bakayım.
Ben dişime bak.
Ne yapmışsın sen buna?
Burada yıllar geçti.
Nasıl yıllar geçti? Senin dişlerine bakayım.
Bak ben.
Sen de fırçaladın mı?
Hı hı.
Senin dişlerin yamuk çıkmış. Daha sonra düzeltince biz ne yapacağız? Doktora gideceğiz değil mi?
on iki, on iki yaşına geldiğinde e, tel takacağız.
Tel takacağız. on iki yaşına geldiğinde ne olacak?
Tel takacağız.
Tel takacağız ve düzgün çıkacak. Değil mi?
Evet.
Tel takınca dişler hep böyle sıraya giriyor, akıllı oluyor değil mi? Hani böyle okulda sıraya giriyor. Uzat kolları diyoruz. Sonra uzatıyorsunuz kolları.
Hani, hani bir kere dedi ki, dedin ki etrafınızı çevirin dediniz.
Evet, etrafını dön. Çömel. Etrafını dön. Çömel. Etrafını dön. Çömel. Hadi bay bay.
<laughs>